Hey! Senin için parlak bir şeyim var.
Aa, Te Fiti'nin kalbi. Benden asla kaçamazsın. Aa, kaçıverdi. Beni sürekli şaşırtıyorsun. O iki minik bacakla nereye kadar kaçabilirsin ki? <laughs> Yaşamı yaratma gücü bir yengecin olacak. Nerede bu? Nerede?
Hadi gitmeliyiz.
İyi de kalp, kalp ne olacak?
Onda kalabilir. Bende daha güzeli var.
<laughs> Evet, artık o bir... Nasıl yani? Ha? Anladım, bir midyeyi almış, sonra ışık üreten yosunla kaplamış. Kandırdı beni. Ah! Buraya gelin. Hey! Hey! Şarkıyı beğendiniz mi?